Ha Çınar Bey, biz de size bakıyorduk. Sabahtan beri ağlıyor sizinle oynamak için.
Niye ağlıyorsun güzelim sen? Babayı mı özledin? Ah, küstün mü bana? Tamam bebeğim bak. İşim var, çıkmam gerekiyor. Ufak kardeşle oynayacağım. Dönünce seninle oynarım, olur mu? Ha? Ağlama böyle. Hay Allah ya, ne yapsam? Gitmem de lazım. Sen biraz oynasan onunla. Hadi bak anne seninle oynayacak. Dönüşte söz ben de seninle oynayacağım. Hadi ağlama hadi.
Hayırdır oğlum? İşe mi gidiyorsun?
Yok anneciğim, bugün izin verdim kendime. Yeşim'e gidiyorum. Birkaç tane bakıcıyla görüşme ayarlamış. Biraz da oğlanla oynarım.
İyi. E bulsun tabii birini de herkes kendi işine baksın.
Sonra görüşürüz hanımlar.
Allah Allah. Ben ittikçe burnumun dibinde bitti. Sen sonumuzu hayır eyle ya Rabbi. İnşallah İkbal Hanımcığım, inşallah.
Toprak.
Anneciğim gel. Nasıl geçti gezmeniz?
Vallahi buraya gelene kadar gayet iyiydi de. Bir baktık kapıda Çınar. Çekmiş çarığı, almış asayı, gene düşmüş Yeşim'in yollarına.
Anne Çınar oğlunun yanına gidiyor, Yeşim'in değil.
Vallahi ilk babalığı olsa neyse. E, uzun zamandır burada yaşıyorum. Lale'ye bir düşkünlüğünü görmedim. Baya baya erkek çocuğu sevdalısıymış meğer.
Anne sen niye böyle yapıyorsun? Hayır bundan bundan olay çıkartsam en başta senin dur sus demen gerekirken şu yaptığına bak.
Çıkarmadığın kabahat.
Anneciğim bak o çocuğun özel bir durumu var. Lale doğduğu zaman Çınar'ın aklı başında değilmiş. Altı ay kadar görmemiş kızını. E şimdi bunun vicdan azabını taşıyor. Ona göre de telafi etmeye çalışıyor demek.
Kızı bırakıp bırakıp giderek mi?
Anneciğim Çınar Berk'in doğumundan beri her anına şahit ya Çınar. O yüzden onunla daha rahat iletişim kuruyor demek.
Çünkü böyle olmasını istiyor. Hem ikide bir de Çınar Berk, Çınar Berk deyip durma. Onun adı Berk.
Anne yapma lütfen.
Ademoğlunun yoldan çıkması küçücük bir hataya bakar. Sen sen ol, bunu unutma.
Anne yeter.
Ben annelik vazifelerimi yapıyorum. Sen ne istiyorsan onu yap bundan sonra.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.